Sefer Bey. Sefer Bey.
Nahide Hanım.
Benim Sefer Bey.
Ben de, ben de benim Nahide.
Sefer Bey, ben Canan.
Canan Hanım. Nasıl ya? Dolanmışım. Canan Hanım, Nahide zannettim öyle uyurken.
Uyku tutmadı da beni. Birlikte ılık süt içer miyiz diyecektim.
Balık süt mü?
Ilık süt.
Ha, ılık süt. Bilmem içer miyiz?
E, belli ki derdin çok. Dertleşiriz, ne dersin?
Derdim dünyalardan büyük. Olur, gelirim arkadaşlar.
Yok yok, arkadaşlarını uyandırma. Rahat rahat sohbet edelim.
Ama şimdi ben süt içeceğim, onlar olmaz hep beraber yani.
Kim bilir kaç yıldır böyle yatakta yatmamışlardır. Bırak da garibanlar rahat rahat uyusun. Hı?
Ne kadar da iyi niyetlisiniz ya. Peki. <laughs> Terlik de mi getirdiniz? Buyurun lütfen, lütfen. Lütfen, ay rica ederim. Hepsini kendine alıyorsun ya. Küçücük bu. Kendin dana gibisin bak, bu minnacık el kadar bu. Hadi bakalım. Vallahi yani Canan Hanım o kadar iyi bir insansınız ki yani. İleride gerçekten bunların mükafatını kesinlikle alacaksınız.
Ben bunu mükafat için yapmıyorum Sefer Bey. İnsanlık vazifem.
Buyurun, buyurun. Efendim bana gerçekten ayan olur. Siz çok temiz kalpli, on numara bir insansınız. Ben anlarım.
O sizin iyiliğiniz Sefer Bey.
Efendim. Oh, bal ya. Vay be. Nahide de akşamları böyle süt ısıtıp getirdi, kaynatıp içerdim. Ama şimdi sadece bebeğimize içiriği sütü.
Hadi bunları düşünmeyin. Rahatlayın, gevşeyin. Sütünüzü için.
İçeyim değil mi?
Oh! Oh! Efendim bir dikişte içtim, kusura bakmayın, bıyığıma biraz bulaştı. Nasıl güzel bir süt ya bu böyle. Aktı adeta içime aktı yani süt. İçim sütü çekti yani. Felaket bir sütmüş. Hiç bu kadar akanını içmemiştim. Yani gerçekten hakkınız ödenmez. Allah emrederim. Şey... <laughs> Allah Allah. Kaydım ya. Böyle yokuştan aşağı kayar gibi kaydım şu an. Sütten herhalde. O içime kaydı, ben de öyle kaydım. <laughs> Tövbe yarabbim. <laughs> Mas Masada oynuyor ya. Şey oldu. Masa, masa oynuyor değil mi? Masa, masa. Allah Allah sizden rahat gerçekten. Ee, Allah sizin yeni taşlarım açıklamayın. Hayatsız yani Allah sizden yani ne bu? O şey ne? Hay yani. Yok.
Allah senden de razı olsun. Seferciğim. Durun durun, ne yapıyorsunuz? Tek böbrek alınacak.
Tek böbrek için mi girdik bunca zahmete? İkisini birden alıp gidelim. Kalp, karaciğer, pankreas ne varsa toplayalım işte.
Hayır hayır, olmaz. Tek böbrek alınacak. Şimdilik adamı öldüremeyiz. Sonra organları lazım olacak. Tamam, zaten salağın biri, ruhu bile duymaz.
Bu adamın ölmesini niye istemiyorsun sen? Yüzünü de gördü. Hayatta kalırsa sıkıntı olur.
Yarın gidiyoruz, hiçbir şey olmaz. Tek böbreği alın. Gerisine de karışmayın. Hadi işinizi yapın.
Neşter.
Durun! Durun!
Kaldırın lan ellerinizi pislikler. Aklından bile geçirme.
Sen de! Kaldır ellerini. Kaldır!
Bir bak bakayım bir şey yapmışlar mı?
Kaçılın lan. Kaçılın diyeyim lan.
Evet. Biraz gazı var gibi. Evet. Karnında bir şey yok Pampa. Bakalım kalp ciğer neyin yerinde mi? Evet. Eksiksiz. Her şey tam gibi görünüyor Pampa.
Çaldınız mı lan organlarını?
Yok, biz bir şey almadık.
Kimi yiyorsunuz lan siz? Ayılt adamı!
Biz bir şey yapmadık ki.
Lan ben Pampam'ın böbreğini çalmaya çalışana ne yaparım biliyor musun? Böbreğini anestezisiz alırım lan. Ayıltın lan adamı!
Kimsiniz siz lan? Nerelisiniz lan? Ne işiniz var lan sizin burada?
Sana ne nereli olduğumuzdan? Ha?
Harbiden de Ruhi. Sana ne nereli olduklarını?
Buranın adamlarına hiç benzemiyorlar Kuzey, ondan sordum.
Ne bildin lan, maske var suratlarında.
Bakın anlaşabiliriz. Kaç para istiyorsunuz olanları unutmak için?
Senin o demin böbreğini çalmaya çalıştığın adam kim biliyor musun? Benim kardeşim. Ben kardeşimin böbreğini çalmaya çalışana ne yaparım biliyor musun?
Ah. Ah. Neredeyim? Neredeyim ben? Ne oldu bana? Neresi burası?
Pampa, iyi misin?
Ah. Yok. Yoksa yine mi bıçaklandım? Ne oldu?
Nasıl konuşuyor lan bu?
Anesteziden İstanbul ağzı yapıyor. Şive yapıyor.
Ha, bu sefer bıçak değil, neşter atacaklardı. Ama yine Pampan yetişti.
Ah. Kuzey, benim için mi geldin lan?
Tabii lan. Küçük Pampam çağırdı, uçarak geldim.
Lan oğlum. Bu ne lan? Taş falan mı aldılar böbreğimden lan? Taş mı vardı böbreğimde? Ne oldu?
Ha, yok Pampa. Bunlar böbreğini komple alacaklardı Pampa. Organ mafyası lan bunlar.
Hey! Organ mafya! Organ mı? Allah canınızı alma. Oğlum almışlar bir şey mi? Doğru konuş Kuzey. Ha? Doğru konuş bak. Bir şey kesip almışlar mı? Yaşayamam bak ha?
Yok lan. Böyle tam tekmil, full artı full teslim aldık seni Pampacığım.
Oh. Oh.
Küt saç. Hani sen evsizlerin yurtsuzların başkanıydın ha? Yalancı pisliklerin başkanı. Ama Muhit... Muhittin abiler ya. Onları kesin parçık pinçik ettiler. Minnacık bir şeydi o ya. Adam değildi ama Muhittin bu işte bir iş var değildi o. Ah. Ah.
Amma yaptınız ha. Söyleyin, kaç para istiyorsunuz olanları unutmak için?
Sen kadın olmasaydın var ya.
Pampa bunlar değil, bunları dövelim.
Dur. Önce görevimizi yapacağız.
Hala bak ya şu haldeyim, Yıldız arıyor orada ya.
Ne yıldızı lan? E, Mavişim yanlışlıkla aradım ben. E, arayacağım seni.
Görüyorsun değil mi bak? Biliyorum oğlum adamı biliyorum ben. Yıldız'ı arıyor devamlı.
Hakikaten Yıldız aradı lan.
Hasta. Yıldız hastası.
Alo, iyi akşamlar. E, bir ihbarda bulunacaktım.
Hale bak oğlum.
Ya çok kötü oldum lan. Bu ne lan böyle?
Gaz, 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 hep gaz.
Buyurun. Ah canım kocam.
Hadi ne diyorsun? Koca tencere bana koymuşsun. Bir tane yeter bana.
Ah Sefer olur mu? Sağ kan olsun, güç olsun. Aç kocam, aç aç.
Yok ya ne güçsüz kalacak. Bunun böbreği semirsin diye orada balla börekle beslemişler.
Ay hatırlatma Kuzey ya. O neydi öyle ya o? Yemekler geldi, tatlılar gitti. Tatlılar geldi, içecekler gitti. İçecekler geldi, tatlı matlı yine tekrar bir şeyler geldi gitti yani. Korkunçtu. Her şey ne için? Organlarım için. Canım organlarım.
Ya abi yani tanımadan etmeden kadının evine girilir mi ya? Hiç korkmadın mı?
Oğlum sen benim felsefemi nereden anlayacaksın acaba? Bitik, yılık. Ben yaratanı seviyorum, yaratandan ötürü.
Ya sev. Biz sana sevme mi dedik sanki? Sev de. Yani bu kadar da saf olunmaz canım.
Ne var ya? Ne oluyor ya? Benim kocam herkesi kendi gibi biliyor. Ondan öyle yani. Ama Sefer dışarısı tehlikelerle, kötü adamlarla dolu. Artık senin dersini almışsın da inşallah.
Haydi almak ne kelime ya. Kulağıma yani küpeler oldu ya bir sürü. Bundan sonra hayatta öyle bilmediğim yerlere girip çıkmam da. Pampalarım sağ olsun. Yoksa şu an burada kadavraydım yani. Canlarım benim ya.
Oğlum küçük Pampana teşekkür et. Yani seni o takip etmiş, beni de o aradı.
Leon. Leon. İyi ki varsın oğlum. Sana nasıl teşekkür etsem azdır lan.
Bilmeyeyim. Kalbimi kırdın, duygularımla oynadım.
Beni, beni, hatta bizi küçük Matildalarını affetmeyecek misin?
Kalbimi kırdın diyeyim lan, kalbimi kırdın.
Ya bir dakika bir dakika. Şimdi siz abimi bulduğunuzda tam olarak ne yapıyorlardı?
Vallahi neşter atmış böbreğini çalıyorlardı.
Ayağına bak çok kötü.
E, iyice kontrol ettiniz değil mi? Hani bir organı falan çalınmış olmasın?
Oğlum ben atmayayım herhalde hissederdim alsalar yani. Ne biçim laf o? Sakin yavrum.
Ne bileyim ben bir <laughs> eksiklik hissettim de şimdi neyse boş ver.
Ya yok olduğu kadarını kullanır artık ya.
Ne diyorsunuz lan? Ne değil lan? Ne alaka? Eksik mek... Na... Nahide bir şey mi alındı da bana mı söyleyeyim?
Yok canım.
Ara hemen doktora gidelim. Film bilim röntgen çeksinler. M R'a M R'a gireyim makinaların içine.
Tamam.
Bir şeyim eksikse söyleyin gözünü seveyim. Ne o?
Ya bir
Niye öyle dedi?
Ya Allah Allah Sefer.
sakin ol tamam ya. Çok da fark etmiyor zaten. Hani çok kullanmadığım bir şey. Olmasa da fark etmiyor. Boş ver.
Çok kullanma. Lan ne o? Ne o? Söylesene ne o?
Beynin.
Terbiyesiz.
Nahide kızı tutsana.
Hak etti ver.
Sağlam tut da kafası. Gel lan buraya! Gel buraya!
Evet. O zaman ufaktan ben müsaade isteyeyim efendim.
E, oğlum acık daha oturaydın ya. Daha uyumadın bile doğru dürüst.
Anacığım dikkat edersen ben aslında balayındayım. Yani küçük bir çarşı iznine çıktım.
Gittiğiniz yerlere sır gibi saklıyorsunuz. Sonra başınıza bir şey gelince bizim haberimiz olmayacak vallahi ya.
Babacığım yalnız şöyle bir detay var. Dikkat edersen buradaki insanların başına bir şeyler geliyor. Biz uzakta daha güvendeyiz. Selametle.
Ha iyi o zaman.
Yavrum, kızıma iyi bak. Bir de o balayını çok uzatmayın. Özleyik sizi yani.
Tamam anacığım.
Selam söyle boncuğuma da.
Aleykümselam. Var mı senin de söyleyeceğin bir şey?
Ee, şimdilik yok.
Tamam sağ ol. E gidiyorum ben o zaman.
Uyusun da büyüsün derinim. Tapaş tapaş yürüsün derinim. Sen gidersen ben deliririm. Gitme baba dersen gelirim. Ee, e, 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 e. Super girl ya.
Canım hocam. Sefer. Beni affedebilecek misin?
Ben herkesi affettim Nahide. Seni, hayatı, her şeyi olduğu gibi kabul edeyim artık.
Yok, yok Sefer. Yok. Sen şimdi böyle derviş derviş konuşuyorsun. Her şeyi olgunlukla kabullenmiş gibi görünüyor ama ben senin içini bilmiyorum Sefer. Senin kalbinin ne kadar hassas, ne kadar kırılgan, çocuk gibi olduğunu ben bilmiyor mu? Senin Naim bilmiyor mu bunları? Sefer. Hocam, çok özür dilerim.
Nahide, bir daha bana öyle işten git deme. Yıkılırım. Sen beni öyle her işten kovduğunda benim dünya başıma yıkılıyor. Kendimi evsiz, yurtsuz, bir başına kalmış zavallı bir adam gibi hissedeyim. Benim evimde, yurdumda, her şeyimde sensin Nahi, anla artık şunu yani.
Sen de benim her şeyimsin hocam. Sen gittin ya buradan. Böyle bu ev var ya, başıma yıkıldı. Sen benim evimin direğisin. Canım hocam. Gel bu önleri unutalım. Yeni bir sayfa açalım. Aşkımıza yeniden başlayalım.
Bunun emmesinden, gazından, uykusundan fırsat bulursak başlarız.
Kocam, fırsatı biz yaratsak. Sen ve ben baş başa otele gidelim.
Oh, ya. Nahide, derin su.
E anan ne işe yarıyor Sefer? Anamlara bırakırız. Hemen sütte sağır bırakırım. Ne diyorsun Sefer?
Allah derim. Allah derim olur. Ben de çok özledim. Hayatımın aşkını, çocukluk aşkımı, her şeyimi, bir tanemi ben de çok özledim. Gidelim. Gidelim tamam. <laughs> Hadi. Bizim kız yalnız gözü açık uyuyor ya. Bekle, bekle sakın, sakın. Bekle yani.
Tamam tamam bekliyorum.
Dur yavrum, dur yavrum. Dur kız dur. Dererere.
Ya Sefer ya.
Geç. Dur elini sıkışır, elini sıkışır. Şey yapma. Gel bakalım şöyle. Heh, koçum, valizler, al arkadan valizleri hadi. Hadi aslanım, hadi uzatma şey yap. <laughs> Kız orada mıydı?
Ay dünya varmış Sefer ya. Sadece sen ve ben. Aynı eski günlerdeki gibi.
Ana! Baba! Derin su! Poyraz! Derin su!
Sefer ne yapıyorsun ya?
Teyit ediyorum. Hakikat kimse yok kız, şuna bak. Cevap veren bile yok. Hakikat yapayalnızız biz bizeyiz Nahide.
Ay Sefer. Balayı günlerimiz geldi aklıma. Ne kadar güzeldi değil mi? Birbirimizi balayında daha iyi tanımıştık. Çoraplarınla uyuduğumu ilk o zaman anlamıştım.
Çoraplar. Ben de çoraplarımla uyumamam gerektiğini anlamıştım. Kanatmıştım beni.
Ah Sefer. Ne kadar güzel, ne heyecanlı günlerdi değil mi Sefer? Bu tatilde de birbirimizi yeniden tanıyalım. Eski günlerimize dönelim.
Nahide bu saçlarına bir şey mi yapayım, bir şey mi süreyim? Çok felaket değişik bir şey olmuş. İnsanın dalgalarında yüzesi geliyor yani.
<laughs> Aa yakışıklı. Ceketini kim aldı? Çok hoş.
Ceketimi dünyanın en güzel kadını aldı.
Ay Sefer ya. <laughs> Ah bak, tazelenip yenilenmeden buradan gitmek yok, tamam mı?
Allah'ım sana şükürler olsun ya. Hanımımı, karımı, sevgilimi, her şeyimi yeniden keşfetme fırsatım doğdu yani.
Ay bugün bizim günümüz Sefer ya. Haydi tatil başlasın o zaman.
Ahila! Yavaş kız, topuklu var.
Ay. Dur bakayım.
Ne oldu?
Artırıyorum. Öyleyse varım mı? Sefer, eskimeyen hazineler diyor. Ay otelde müzayede varmış. Ne güzel denk geldi ya.
Müzayede mi?
He, gidek mi? Gidek lütfen, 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 lütfen Sefer. Sana hediye de alırım.
Haydi saçmalama, müzayede dediğin yerde eski püskü eşyalar satıp dururlar yani. Bağımın evinde dünya kadar var. Bağım sana verir kız.
Antikalar hiçbir zaman eskimez Sefer. Aksine bekledikçe daha da değerlenir. Aynı benim sana olan aşkım gibi.
Hmm, demek müzayedelere bayılıyorsun güzel kadın.
Evet yakışıklı şey. <laughs> Kıran kırana kapışılan her şeye bayılırım.
Ah, Allah sana şükürler olsun ya. Karımı yeniden keşfetme fırsatım doğuyor yine burada.
Sefer, şunu sakın unutma. Müzayedeler sürpriz yumurta gibidir. Ne çıkacağı hiç belli olmaz. Bakarsın, kaşıkçı elmasına denk gelirim.
Vallahi ben yıllar önce başıma gelen en büyük hazineyi buldum.
Hmm.
Ama kaşıkçı elmasına da hayır demem yani. <laughs>
Hmm. Ay hadi gidelim.
Nerede o çocuk ya?
Ay çok heyecanlıyım ya.
Yavaş yavaş ya. Kal, kaldırık sarma. Kaldırık rol tire up. O ne ya?
Ee yakışıklı, ne yiyeceğimize daha karar veremedin mi?
Vallahi nedir bunlar, hepsi birbirinden farklı ya. İyice kafam karıştı. Nahide ne diyeceğim? Benim yerime sen karar versene ne yiyeceğime. <laughs> Hem böyle birbirimizi keşfetmiş gibi oluruz.
Hmm. <laughs> hmm, bir düşüneyim. Acaba benim kocam ne sever? Et mi, sebze mi?
Vallahi çok heyecanlı değil mi kız? Çok şahane oldu böyle birbirimizi yeniden keşfediyoruz ha.
Ee, kadehimizi bu güzel ve de heyecan dolu tatilimize kaldırıyor.
Be, Nahide içimde çok güzel hisler var. O kadar güzel şeyler hissedeyim ki burada başımıza o kadar tatlı şeyler gelecek ki bak ben temiz kalpliyim. Hissettiğim her şey çıkar.
Saati senin bu başına ne geliyorsa hep temiz kalbinden geliyor kocam.
Nahide hatırlatma ya. Vallahi hatırladıkça böbreğime sancılar saplanıyor.
Ay canım çekti.
Ne kız?
Şöyle kanlı kanlı. Böbrek mi söylesek?
Nahide ne diyeyim saçmalama yani benim travmalarımla dalga mı geçeyim? Şu masada yani yapma. Böbreğimiz kalmadı hanımefendi. İsterseniz dalak, dil verebiliriz yerseniz.
Sefer ya. Saat kaç oldu? Saat... Ay!
Ne oldu yine ba?
Anam. Ay Sefer ya müzayedeye geç kalacağım ya.
Nahide oturur musun müzayede falan? Ya şu romantik masamızı bırakmayalım. Lütfen otur şurada hadi.
Ya Sefer bu fırsatı kaçıramam ya. Hadi yürü gidelim. Bak çok eğleneceğiz.
Nahide hayır istemiyorum canım. Zaten oraya gideceğiz şimdi bir sürü sosyetik insan var. Ben sevmiyorum sosyetik falan hadi.
Ne alakası var ya? Biz de böğüne böğün. Ordunun sosyetesiyiz.
O ayrı.
Acım, acım ya. Kaç gündür sokaklarda bir lokma bir şey yemeden geziyorum ben yani.
Tamam kocam tamam. Sen yemeğin siparişini verene kadar ben dönmüş olurum.
İnat.
Ben kocama bir kaşıkçı elması alamayacaksam bana yazıklar olsun.
Mantonu da al, soğuk.
Bekle beni yakışıklı.
Sallanma çok.